Ekonomik krizlerin izinde 150 yıl 14 resesyon. Dünya ekonomisi 1870'ten bu yana 14 kez resesyona girdi. Her biri farklı nedenlerle tetiklendi. Ancak hepsinin ortak bir yanı vardı: Büyük kayıplar ve yeniden toparlanma çabaları. 1876'da başlayan ilk resesyon 1873 paniği sonrası geldi. Amerika'da yüksek enflasyon, spekülatif demiryolu yatırımları ve para sistemindeki değişiklikler ekonomiyi zora soktu. Daralma %2,1 oldu ve kriz 1879'a kadar sürdü. 1885'te Amerika'nın yaşadığı resesyon hisse piyasalarında sert düşüşlerle başladı. 38 ay süren bu kriz ülke tarihinin en uzun yavaşlamalarından biriydi. Küresel ekonomi bu süreçte küçüldü. 1893'teki kriz ekonominin tüm sektörlerini vurdu ve ABD tarihinde ilk kez işsizlik oranı yıllarca %10'un üzerinde kaldı. Bu dönemde yaşanan deflasyon küresel daralmayı daha da derinleştirdi. 1907'de yaşanan borsa paniği, ABD Merkez Bankası'nın kurulmasına zemin hazırlayan bir reform sürecini tetikledi. Ancak bu süreçte ekonomi %3 oranında ciddi bir daralma yaşadı. Birinci Dünya Savaşı öncesi 1914'te yaşanan kriz, savaşın gölgesinde kaldı. Londra ve New York borsaları kapandı. Küresel piyasalarda benzeri görülmemiş bir kaos yaşandı. 1930'ların büyük buhranı sadece ABD'yi değil tüm dünyayı sarstı. Kara Perşembe olarak bilinen günde hisse fiyatları çakıldı. Milyonlarca insan işsiz kaldı ve dünya ekonomisi %17,6 küçüldü. 1938'de yeni bir kriz, sanayi üretimindeki %32'lik düşüş ve işsizliğin %20'yi aşmasıyla ekonomiyi yeniden sarstı. İkinci Dünya Savaşı'nın etkisiyle 1945-46 yıllarında yaşanan resesyon, savaşın yıkıcı maliyetleriyle derinleşti. Küresel daralma %15,4 oldu. 1970'lerdeki petrol krizleri ve stagflasyon, 1975 ve 1982'de iki büyük resesyon daha getirdi. Özellikle enerji fiyatlarındaki dalgalanmalar dünya ekonomisini yeniden sarsan faktörler arasındaydı. 1991'deki Körfez Savaşı sonrası kriz, enflasyon ve güven kaybıyla birleşince dünya ekonomisinde yeniden bir daralmaya yol açtı. 2009'da yaşanan mortgage krizi, finans sektörünün temel taşlarını yerinden oynattı. Küresel daralma %2,9 oldu ve milyonlarca insan işsiz kaldı. Ve son olarak 2020'de Covid-19 pandemisi dünya ekonomisinin son 100 yılda gördüğü en büyük duraklamayı yarattı. Küresel ekonomi %3,1 küçüldü. 33 milyon kişi işini kaybetti. Tüm bu krizler ekonomilerin ne kadar kırılgan olabileceğini gösteriyor. Ancak bir gerçek var ki insanlık her krizden sonra toparlanmayı başardı. Bu süreçte hatalardan ders almayı öğrendi ve yeni çözümler geliştirdi. Peki gelecek kriz ne zaman olacak ve buna hazır mıyız?